Değerli ziyaretçilerim, bu videomuzda hastanelerde görüntüleme merkezlerinde çekmiş olduğumuz görüntülerin internet ortamından nasıl göründüğünü, bu görüntülere nasıl ulaşabileceğinizi size anlatmak istiyorum. Öncelikle bu görüntülere ulaşabilmek için e-nabız uygulamasına gitmemiz gerekiyor. E-nabız uygulaması eğer bilgisayarınızın sık kullanımlarında yoksa hemen e-nabız Google'a yazıyoruz ve e-nabız uygulamasına gitmeye çalışıyoruz. Bakınız burada enabız.gov.tr adresi var. Hemen biz bu adresten e-nabız uygulamasına girmek için e-nabız'ın kendi uygulaması var. TC numarasını yazıyorsunuz. Bir de e-nabız şifrenizi, daha önce oluşturduğunuz bu şifreyi giriyorsunuz ve girişe bastığınızda e-nabız uygulamasına rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. İkinci olarak e-devlet üzerinden ulaşım sağlıyoruz ve e-devlet üzerinden daha önceden oluşturmuş olduğunuz e-devlet şifrenizi girdikten sonra sisteme giriş yap butonuna basarak e-nabız uygulamasına ulaşıyorsunuz. Evet, e-nabız uygulamasına ulaştık. Gördüğünüz gibi burada bir hayli fazla bilgi var. Daha doğrusu bilgi edinebileceğiniz menü var. Bizim konumuz görüntüleme, radyoloji görüntülemeleri ve biz bu radyoloji görüntülemelerini tıkladığımızda daha önce hastanelerde çekmiş olduğumuz tomografiler, akciğer filmleri, MR'lar, hangi radyolojik filmleri çektirdiyseniz, hangi radyolojik görüntüleme sistemlerinden görüntü alınmışsa onların hepsi karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlar. Evet, bu görüntüleri gördük, şu anda görüyoruz ve biz bunları ekranımızda nasıl gösterebiliriz hemen ona bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada ne oldukları yazıyor. Birinci bölümde hastanenin adı İstanbul Kanuni Sultan Süleyman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde boyun BT çekilmiş. Bu BT tomografi demek arkadaşlar. Bu tomografiyi boyuna çekmişler. Burada rapor bölümünde açtığımızda burada doktorların yazmış olduğu raporları görebiliyorsunuz. Hemen yanında da görüntüyü aç yazıyor. Evet, görüntüyü açtığımızda Daha önce çekmiş olduğumuz işte gördüğünüz gibi burada işte boyun gırtlak bölümleri ki biz bundan anlamıyoruz ama bu görüntülere bu şekilde ulaşmış oluyoruz değerli arkadaşlar. Hemen e-postayla da dilediğiniz doktora, dilediğiniz arkadaşa göndererek bunun CD'sini de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir altındaki butona basarak burada da yine İstanbul Kanuni Sultan Süleyman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde çekilmiş yine bir tomografimiz var. İşte bu tomografimiz de burada. Bu şekilde bunu da görüntülemiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi burada yine Başakşehir Devlet Hastanesi'nde toraks tomografi çektirmişiz. Hemen görüntüyü açalım. Bakalım bundan biz anlayabileceğimiz bir durum olabilir mi? Değerli arkadaşlar, burada işte gördüğünüz gibi bizim pek fazla anlamadığımız böyle bir rastgele <laughs> şeklimizi döndürelim. Yani bunlar tabii ki uzmanlık gerektiren konular. Ben sadece bu görüntüleri siz de görebilirsiniz diye. Mesela akciğer filmimiz var burada. Akciğer filmimize hemen ulaşalım. Görüntüle diyelim. Evet. Akciğer filmimiz de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akciğer filmimizde görüntülemiş olduk. Bu bölümde istediğiniz görüntüleme durumuna ulaşabiliyorsunuz. Şimdi daha önce çekilmiş olanlar da burada sol alt köşede mesela 10'a kadar, buradan 25'e kadar olan bir şeyi var. Diyelim ki biz bunu %100 yapalım. Bizim başka var mı diye ona baktık. Değerli arkadaşlar, bizim başka yok. Ki bazı hastalarda yani bu bir sayfa değil, 2-3 sayfa diye gidiyor. Şu burada her istediğime ulaşamadım diye sanmayın. Bakınız bu en alt katta, en alt katmanda görüyorsunuz. İlk 10, 25, 50 ve 100. Gerçi bir insan 100 tane herhalde çekilmez ama oradan Ulaşamadığınız diğer görüntüleme sayfalarına ulaşabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, konumuz buydu ve umarım size yardımcı olabilmişizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.